Merhaba sevgili dostlarım. Bugün sizlere çok güzel bir yaprak sarması yapacağım. Herhalde bu aralar mevsimi, herkes, bütün bayanlarımız güzel o taze yapraklarını alıyor. Ben zeytinyağlı tercih edeceğim. 1 kiloya yakın soğanlarımı küçük küçük doğradım. Şimdi hakiki zeytinyağımla kavuracağım arkadaşlar. Evet, domates sosumu yazdan çıkarmıştım. Böyle güzel oluyor kavanoz kavanoz. Şimdi bu 1 kiloluk kavanozumu boşaltacağım. Herhalde biraz arttırım yapabilirim. Şöyle bir yemek kaşığı da hakiki biber salçası çok yakışıyor. Pirincimi yıkadım. Şöyle 1 kiloya yakın. Çünkü malzemem çok fazla. Baharatlar pul biber, nane, şeker ve dolma baharatı çok yakışıyor zeytinyağlıya. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Ve harika bir soğanlı domatesli sosum hazırlandı. Şimdi pirincini ekliyorum. Bolca baharat. Nane çok yakışır. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Bir de dolmalık baharat, şeker, bunlar olmazsa olmazı. Bir bardak suyumuzu ilave ediyoruz. Bir güzel karıştıralım şöyle. Evet. Kısık ateşte biraz yumuşayana kadar pişireceğiz arkadaşlar. Harika. Dolmamız pişti arkadaşlar. Maydanozunu ben daha sonra ekliyorum. Çünkü çok nazik bir maydanoz çok nazik olduğu için hemen erir. Ben biraz daha böyle diri diri kalmasını seviyorum. Güzel karıştıracağım. Birazdan sarma işlemine başlayacağız. Taze yaprak ve dut yaprağını da size göstereceğim arkadaşlar. Çok nefis bir sarması oluyor dut yaprağının. Dut yaprağı ile yaptım arkadaşlar. Harika oldu. Kesinlikle tavsiyem. Evet, herkes yaprak sarmasını bilir. Sarmasını. Evet, aynı bu şekilde ortasına koyup güzelce rulo yapacağız arkadaşlar. Harika. Yaprak çok güzelmiş. Evet. Dut yaprağını gördünüz mü? Nefis.
Şu şekilde. Evet, dut yaprağı mı sarıyoruz? Evet. Beyaz dut olacak arkadaşlar. Taze olanından, yeni böyle. Aynen. Evet. Biz devam edelim. Daha sonra da son aşamasını, pişirimini size göstereceğim arkadaşlar. İçi harika oldu. Tam istediğim bir zeytinyağlı. İsterseniz üzüm ve fıstık da ilave edebilirsiniz. Tercih sizin. Evet, yaprak, dut yaprağımız sarılıyor. Hem asma yaprağımız var, hem dut yaprağımız var. Harika. Evet, yapraklarımız güzelce sarıldı. Şimdi suyunu vereceğim. Orta ateşte güzelce pişireceğim. Evet, karşınızda harika yaprak sarmalarım, asma yaprağım ve dut yaprağım arkadaşlar. Şu dut yaprağının güzelliğine bakar mısınız? Şu lezzete ve tadına baktım. O kadar enfes bir tat ki yaprakla alakası yok. Çok farklı. Herkese beyaz dut yaprağı tavsiye ediyorum. Kesinlikle yapın. Çok lezzetli. Ben çok beğendim. Evet, bugünkü tarifimizle sizlerle karşınızdaydım arkadaşlar. Tekrar yeni bir tarifle görüşmek üzere. Beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hem YouTube kanalım var hem Instagram'ım var. Beğeniler çok önemli. Sağlıkla, sevgiyle kalın güzel dostlarım benim. Şu güzelliğe bakar mısınız? Şu güzelliğe bakar mısınız? Harika bir lezzet karşınızda, hem dut yaprağı hem asma yapraklı sarmalarım. Harika. Hoşça kalın.